Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri bir operasyonla ülke dışına çıkardığını açıkladığı Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro ile eşi Cilia Flores, Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk kez hakim karşısına çıktı. Maduro davası, New York'un Manhattan bölgesindeki federal mahkemede görüldü. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı, Maduro ve Flores hakkında uyuşturucu terörizmi, kokain kaçakçılığı ve Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı silah bulundurma suçlamaları yöneltti. Her iki isim de suçlamaları reddederek masum olduklarını savundu. Duruşma sırasında mahkeme binası çevresinde Maduro yanlılarının protesto gösterileri düzenlediği bildirildi. New York Times, protestoları Venezuelalıların sessiz acısı başlığıyla aktarırken, ülkedeki siyasi bölünmeye dikkat çekti. Uluslararası basın, Maduro davasına geniş yer ayırdı. Yunanistan'da yayımlanan Liberal gazetesi, Maduro'nun yakalanmasının Latin Amerika'da domino etkisi yaratabileceğini yazdı. Haberde, operasyonun zamanlamasına ilişkin kronolojik tesadüflere vurgu yapıldı. Kanada merkezli TVA Nouvelles ise davayı jeopolitik bir gösteri olarak nitelendirdi. Haberde, Maduro'nun Amerika Birleşik Devletleri'nde yargılanmasının uluslararası hukuk açısından tartışmalı olduğu değerlendirmesi yer aldı. İsrail'de yayımlanan Kanal 7, davaya başkanlık eden 93 yaşındaki yargıç Alvin Hellerstein'a dikkat çekti. İspanya'dan El Confidencial ise süreci, yüzyılın davası olarak tanımlarken, Maduro'nun Amerika Birleşik Devletleri hukuk sistemi içinde halen bir sanık konumunda olduğunu vurguladı. İtalyan basınından Portada Estrela, operasyonun Venezuela'da doğrudan bir rejim değişikliğine yol açmaması nedeniyle sınırlı sonuçlar doğurabileceğini yazdı.